Herkese merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle bir makyaj odası düzenleme vlogu ile beraberiz. Çünkü uzun zamandır kullandığım makyaj masasıyla vedalaşıyorum. Kendi evimde kendime bir makyaj odası, giyinme odası gibi bir oda yapmıştım. Ama şimdi makyaj masam çok yer kapladığı için ve Tayland'da kendi bilgisayarını bir yere koyup böyle oyun oynamak istediği için hem ona alan yaratmak hem de makyaj dolabımı yenilemek için bir fikir bulduk. Ve ben şimdi o giyinme odasından yatak odama taşınacağım. İşte makyaj malzemelerimi de oraya koyacağım. Ikea'dan mobilyalarımızı sipariş verdik bile. Onlar 2 gün sonra teslim edilecek. O yüzden bu kamerayı aslında 2 gün önce açıyorum mobilya tesliminden. Çünkü tek tek bütün makyaj malzemelerimi kutulara yerleştirip makyaj dolabımı boşaltmam gerekiyor. Sonrasında yeni mobilyalar gelip montajı yapıldığında da işlerine birlikte yerleştireceğiz. Ben de bu tarz videoları hem kendim izlemeyi seviyorum hem de sizlerin izlemeyi sevdiğini bildiğim için bunu videoya çekmek istedim ve YouTube kanalımda da olsun istedim. Şimdi birlikte giyinme odama geçelim ve makyaj masamı boşaltmaya başlayalım. Şimdi size ufak bir giyinme odası turu gibi de yapmış olayım. Normalde benim masam hemen böyle girişte camın yanında bulunuyor. Yanında şöyle bir şifonyer var. Burayı biraz daha depolama alanı olarak kullanıyorum. Üstünde iadeye gidecek kargolarım vesaire var. İşte burada Dyson'ın parçaları var. Burada gözlük, güneş gözlükleri, işte kutular vesaire, elektronik eşyalar, Tayland'ın özel eşyaları gibi böyle bir düzen yaptık. Bu arada <laughs> hava sıcak olduğu için şöyle bir şey kurdum. Bunun sesi size geliyor olabilir. Bu tarafta da bir giyinme dolabı var. Ev 2+1 olduğu için böyle depolama alanlarına ihtiyaç duyuyoruz. Gördüğünüz gibi bavullar var ve bavulların içi de dolu. Sonra çamaşırlığım da tabii ki burada duruyor. Onun dışında şurada böyle bir dolap daha var. Aslında tam bir depolama alanı gibi düşünebilirsiniz. Hatta o kadar depolamaya <laughs> taktım ki bu aralar şu küçük yere bile ütü masamı böyle yerleştirdim. Bence küçük evlerde böyle pratik çözümler iyi oluyor. Biz asıl konumuza geçecek olursak bu masadaki bütün makyaj eşyalarımı ki yeni Teddy'den düzenleyiciler alıp böyle bu şekilde muhteşem içime sinerek düzenlemiştim. Olsun, yeniden yeni bir düzen yapacağız. İşte burada fırçalarım, burada da diğer tüm makyaj malzemelerim duruyordu. Bu arada koleksiyonumda bir tık küçülmeye gittiğim diyebilirim. Kullanmadığım her şeyi böyle ayrıştırıp aslında en basic haliyle bırakmıştım. Yani buradaki düzeni değiştireceğiz. Bakım çekmecem her zamanki gibi full art full dağınık. Takılarım. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Yeni düzenledim. Bu arada Instagram'da beni takip etmiyorsunuz. Takip edin. Bu takıların linkini de vermiştim orada.
Ve taşındığım günden beri düzenlememi <laughs> bekleyen bu çekmece. Yani aslında normalde oje tırnak bakım çekmecesi ama şu anda neyi kaldıramıyorsan onu at çekmecesi haline gelmiş durumda. Önemli değil. Yeni makyaj masamda hepsini zaten tekrardan düzenliyor olacağız. Buralarda birazcık karmaşık. Dediğim gibi bilerek dokunmadım. Şimdi hepsini böyle küçük küçük badyalara koyup düzenleyeceğiz. Ayrıştıracağız. Yani makyaj masam gelene kadar burayı boşaltacağız. Bu arada bu masayı da annemlere vereceğiz. Onu da söyleyeyim. Zaten annem yaptırmıştı bu masayı bana. <laughs> Şimdi ona kullanması için ona vereceğim. Hızlıca uzatmadan başlayalım. Ben Trendyol'dan şöyle şu şekilde kaplar almıştım. İlk önce ama bu çekmeceden başlayacağız. Bu çekmecedekiler zaten kendi kabında olduğu için bunları böyle yukarı alarak başlayacağım. Keşke masanın üzerine birazcık toplasaydım. Yanar yürek. Tek bir düşünce. Şu küçükleri de şöyle yerleştireceğim. Alandan kazanmak için. Diğer eşyaları da bunun içine yerleştiriyorum. Bu kısım da yine kutulu aslında. Diğer kaplara gerek yok. O yüzden bunları da buradan direkt alacağım.
Evet, ben taşınırken böyle kutuları getirmiştim evden. Makyaj eşyalarımı taşımak için. Şimdi bu kutuların, bu ne? Böcek sandım. Bozmuş. Bu kutuların içerisine bu düzensiz kutuları böyle tek tek yerleştireceğiz. Çok sıcak arkadaşlar. Bütün güneş bu odaya vuruyor ve gerçekten çok sıcak. O yüzden bu uzaylı dostumuz bizimle. İnşallah açıya girmiyordur. Arka kameradan çekiyorum telefonumun. Size onu da anlatayım yaparken bir yandan. Normalde kameram vardı biliyorsunuz. Hala da var. Ama o bozuldu. Maalesef. O yüzden onu kullanamaz haldeyim şu anda ve bu beni derinden yaralıyor. Ama yapabilecek bir şeyim yok çünkü onun için karşıya gitmem gerekiyor. Ve henüz gidemedim. Ama inşallah bir gün gideceğim. Şu anda toplu taşımaya uzak bir mesafede oturduğum için gidemiyorum. Falan filan öyle şeyler ama kameramı yaptırmayı istiyorum. Neden şu ana kadar yaptırmadım derseniz de yani işin açıkçası çok fazla kanalım izlenmiyor. O yüzden de yaptırmadım. Ama siz eğer beni yeni izliyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ben de motive olup ya kameramı yenilerim ya yaptırırım. Çaba sarf ederim bu uğurda. Ama böyle yavaş yavaş kendi evimde de olduğum için videolara geri dönmek istedim. Bu arada şöyle bir çantam var. Ojeleri ben evden buna koyup getirmiştim. Zaten bu çekmece olduğu gibi evden getirdiğim gibi duruyor. 2 aydır bu şekilde duruyor. O yüzden yine aynı usul yan odaya taşınacağım. Öyle ama yeniden sizlerle olmak güzel. Bu videoyu seveceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi o yüzden de çekmek istedim. Şimdi böyle birkaç tane büyük makyaj çantası çıkardım. Bunların içine masanın üstündeki eşyaları yerleştireceğim.
Evet, burayı da böyle toparlamış olduk. Dediğim gibi takılarımı odama götüreceğim. Bunların ikisini banyoya götüreceğim. Burası da böyle toparlanmış oldu. Şu an mevcutta aslında her yeri tamamen kaldırmış olduk. Bitti. Şöyle kutularda ve buralarda gördüğünüz gibi. Bunları da aynı şekilde şöyle kenara yerleştireceğim. Ve toplama işimiz bitmiş olacak. Mobilyalar geldiğinde de yerleştirme için görüşürüz.
Şeyi kuralım. Burada
Herkese yeni bir günden merhaba.
sırayı cama vermiş ama
Artık masam geldi. Şu anda konuşmalardan anladığınız üzere Taylan ve babam kurmaya çalışıyor.
Camı yapacağımızda şu...
Şimdi benim masam yapıldı.
burası açılsın.
Size onu göstereceğim. Şifonyem de yapılırsa inşallah hızlıca yerleştirmek istiyorum.
Sıfır olamayacak bak, gördün mü?
Evet. Şeyden dolayı.
Ne oldu?
Süpürgelikten dolayı.
Sorun mu var?
Yo, böyle olacak işte.
Ama şey ne yapacağız?
Bu niye böyle oynuyor ya?
Şu şeyler var ya, taktığımız L'ler.
Aha.
O L'leri ileri iteceğiz bu kadar.
Ha.
Onun için paylıyor. Hafif gevşetip duvara değecek gibi iteceğiz. Sıkacağız. Sonra duvara işaretleyip vidalayacağız.
Bunu duvara nasıl şey yapacağız ki? Çok boşluk var.
O yeter boyu belki.
Evet.
Yazık günah, adamlara verme diyor.
<laughs> Burada ekibin sayısı arttı. Bir curcuna kaos.
Bunlar hazırlayalım.
Abla sen ne yapıyorsun? <laughs> Ablam bile bir şey yapıyor. Gördüğünüz gibi ekibi çalıştırıyorum.
Bak bu
Çeyiz part 3.
<laughs>
Öyle.
Annem çayını yudumluyor.
bu eğer yukarıysa yukarı yapıyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Buradan bir değeri var.
Ha, buradan nerelere giriyor ama?
Bak burada.
Anlamış gibi yaparken ben.
Bak bunu buraya şey yapacağız. Şunu şuraya.
Anne benim dedikodumu yapamazsın bu şekilde.
Bu da böyle.
Seni videoya alıyorum bak.
Tamam mı? Yukarı kalkacak ya ayna. Bunu da aynaya vidalayacağız. Şunu.
Erkolar nasıl gidiyor? <laughs>
Bu buna gelecek ama değil mi? Buraya yukarı.
Tabii. Ayna oraya. Oturtacağız. O aynayı taşıyacak. Yanlış var.
Buyurun çekiç.
Yanlış tak.
Bu buna da değil. Yok, burada farklı bir şey var.
Yok yok, onu buna takıyorsun. Buna tak, bu oraya, o ucu buraya girecek ya. Tamam mı?
Bir çaydır ya.
Bu ucu oraya girecek.
Beğendi mi çayımı?
Bunu çıkar.
Harika bir çay.
O çubuğu gelmeden olmadı.
Kaçak çay koydum ona. <laughs>
Bu olur.
Çok iyi gidiyorum.
Kendimi motive etmeye çalışırken ben. Ama abla var ya, Erkolardan daha iyisin.
Fatih Usta.
Çok hızlı öğreniyorsun.
Hazırlan.
Şimdi masayı ve şifonyeri böyle getirdik odaya. Bu şekilde. Gayet güzel oldu. Şu anda çekmeceleri yapılıyor. Bunun böyle tatlışlığı var. En üstte şöyle bir aynası var. Böyle işte çekmecesini falan taktık. Bu tam aslında. Şimdi şunun için uğraşılıyor. Buraya da aynam gelecek. Zaten aynamı biliyorsunuz. Eski aynamı kullanacağım. Şimdilik böyleyiz. Burada da hummalı çalışmalar devam ediyor.
Ne bebeğim?
Ablam bir sürü çekmece yaptı. Ben şok. Şimdi şifonyerimin böyle çekmeceleri de takıldı. Çok güzel oldu. Bakın böyle bütün rafları taktık. Ama ayna işi yarına kaldı çünkü saat çok geç oldu. Böyle yani bir olumsuz şey, çok geç teslim ettiler. O yüzden biz de kurulumunu yapamadık. Bütün gün evde bekledik ama gelmedi. Hatta ben şikayet de oluşturdum. IKEA ile ilgili olumsuz tek feedback'im budur. Şimdi burada Taylan'ın sandalyesi için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Böyle bir oyuncu sandalyesi aldık Gamer koleksiyonundan. Şöyle şu an bunu kurmaya çalışıyoruz. Evet, saat şu anda 11 ve biz Taylan'ın masa ve sandalyesini de kurarak bugünü tamamladık efendim. Şöyle göstereyim. Böyle bir masası var. Burada altta çıkarılabilir rafı var. Böyle kablo çıkarmak için yer bile yapmışlar. Taylan çok beğendi. Böyle işte sandalyesini de kurduk. Sandalyesi de bu şekilde. Çok yorulduk. Şimdi birazcık uzanıp dinleneceğiz. Artık yerleştirme işleri yarına kaldı. Benim şurası korkunç yerleştirmemi bekliyor. Ve şuradaki ayna takılacak. Herkese merhabalar. Sonunda makyaj odamı yerleştiriyorum. Arkamda görüyorsunuzdur belki. Bayağı bir gün geçti. <laughs> Bir hafta geçti bunları kurmamızın üstünden. Hem video çekip hem yerleştirme olduğu için birazcık üşendim açıkçası. Şimdi ablamdan destek alarak burayı yerleştireceğim. Ablam da geldi. Ablamla birlikte burayı hızlıca yerleştireceğiz. Siz de böyle hızlı hızlı izliyor olursunuz zaten. Bitmiş halinde ayrıntılı gösteririm. Başlayalım hemen. Yatağın üzeri gördüğünüz gibi savaş alanı. Buraya her şeyi koyduk. Yeni bir düzen yapacağız birlikte. Öyle hızlıca başlıyoruz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kategorize etmemiz gerekiyor bence.
Önce ayırmamız gerekiyor. Atacaklarımızı atacağız.
Evet.
Tamam mı? Neyi nasıl koyacağımızı planlayacağız. Sonra yerleştirmeye başlayacağız.
Tamam. Annemi mi aradı?
Düzenlemeye çalışıyorum.
Abla, Migros siparişim içinden ne çıktı? Birinin yaka kartı. Elif, bu videoyu izliyorsan <laughs> sana selam gönderiyoruz. Bu ne? Bu ne?
Nereye gitmiş?
Hırsızlık. Aa. Çok iyi ya. Aynı şeyler yan yana dursun istedim. Bu hayatta sadece. Tamam.
Tamam mı? Bu lazım mı?
Bakayım. Aa, bakım şeyi var. <laughs> Ay biz bittik arkadaşlar. Burası bitti ama biz de bittik. Şimdi son halini de <laughs> gösteririm. Vallahi salla. <laughs> Bitikleri oynuyoruz. Size masamın final halini çekmek istedim. Masamın üstünü böyle dizdik. Kullandığım parfümlerim ve işte şurada bir şeyler falan. Aynam. Burada zaten bir düzenleme yapmadık. Burası klasik her zaman gibi. Sonra burayı açtığımızda buraya bütün kullandığım makyaj malzemelerimi böyle dizdim. İşte far paletlerini şöyle arkaya falan sığacak şekilde. Ya biraz sıkışık oldu. Belki zamanla düzeni değiştiririm diye düşünüyorum. Yani bakacağım şimdilik ama böyle yerleştirdik. İşte burada fondötenlerim, şurada bütün allıklarım. Burada işte Fenty'nin birkaç ürünü var. Şöyle kapatıcılar falan. Burası makyaj alanı oldu. Bu kısım böyle aynalı zaten. Buraya böyle takılarımızı yerleştirdik. Ondan sonra şu güneş gözlüğüm buraya sığmadı, şu alta. O yüzden onu oraya koyduk. Buraya güneş gözlüklerimi de getirdim. Normalde giyinme odasındaki şifon yerde duruyordu ama direkt böyle alıp takıp çıkmak için. Burada da kalan böyle takılarım var. Burada cilt bakımın bir kısmı. İşte bunların renkleri böyle güzel görünüyor diye böyle koydum açıkçası. <laughs> Sonrasında işte bu büyük organizerlerimi burada değerlendirdim. Çok büyük organizerler almıştım diğer masaya göre. O yüzden böyle bir düzen yaptım. Bu arada bu çok derin ve uzun olduğu için sık kullanmadıklarımı şöyle arkaya koydum. Kullandıkça alırım diye düşündüm. Şimdi makyaj fırçalarımı bu seviyeye koymak istedim özellikle. Çünkü böyle yan yana açılınca bir burayı bir burayı açıp makyaj yaparım diye düşündüm. Aynı seviyede olması ulaşılabilirlik açısından iyi olur dedim.
Sonra burada da yine bakım eşyaları var. İşte şurada maskeler falan var. Böyle. En altta tırnak ve oje. İşte burada da birkaç tane daha böyle tokalarım var. Bu şekilde derli toplu oldu. Sevdim. Şu an gece bu arada saat 12 falan. <laughs> Çok uzun sürdü dediğim gibi ve bitti. Ben de bittim. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biliyorsunuz Aralık ayı bizim hediyeleşme ayımız. O yüzden her zaman yaptığım gibi takipçilerimden birine, yani sizlere bu kutuyu göndermek istiyorum. İçerisinde saç bakım, cilt bakımla ilgili bir sürü ürünümüz ve şöyle tatlış bir makyaj çantamız var. Bu paketi içinizden birine göndermek istiyorum. Sadece videonun yorumlarından seçeceğim. Yorumlara istediğinizi yazabilir ve yanına da Instagram hesabınızı yazarsanız eğer seçtiğim kişiyi böyle Instagram'dan ulaşarak adres bilgilerini alarak bu kutuyu göndereceğim. Bu şekilde yeni yılınızı şimdiden kutluyorum bu hediyeyle. Sonucunu dediğim gibi Instagram hesabımdan paylaşacağım. Kendi Instagram'ımda bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.